Herkese merhaba. Bugünkü konuğum siyaset bilimci Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman. Efe Hocam merhaba.
Merhaba Erkam Bey.
Bugün İmamoğlu tarihi bir basın toplantısı yapacak dendi ve yaptı basın toplantısını. Siz ne anladınız bugünkü basın toplantısında İmamoğlu'nun açıklamaları üzerine?
Ya İmamoğlu belediye başkanlığına odaklanacağını ima etti. Yani belediye başkanlığı adaylığına eğilim gösterdiğini söylüyor. Yani çok böyle hani olağanüstü matah bir gelişme değil gibi. Muhalefet içinde, CHP içerisindeki işte parti yönetimiyle Ekrem İmamoğlu ağırlığı arasında bir ilişki söz konusu şu anda. Yani Ekrem İmamoğlu böyle çok hani ben şunu yapacağım, işte muhalefetin liderliğine soyunuyorum, Türkiye'yi kurtarmaya geliyorum, rejimi değiştireceğim, işte Erdoğan'ın yerine ben geçeceğim ya da işte CHP'yi ancak ben kurtarırım falan böyle bir söylemle çıkmıyor. Yani çok düşük yoğunluklu bir İmamoğlu görüyorum ben açıkçası.
Ama böyle değildi. Yani ilk çıkış noktası o Zoom toplantıları falan, hani medyaya düşen toplantılarında merkez noktasında bir yeni bir hareket başlatan, değişim isteyen, CHP liderliğine aday olan, hani açık ve net söylemedi ama bütün ifadelerinden bu çıkıyordu. Şimdi bu iş belediye başkanlığına doğru evrildi. Bu evrilmeyi nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi şunu söylemem lazım. Benim erken teşhisim, herkes Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı seçimini, Cumhurbaşkanlığı yarışını böyle net bir şekilde kaybettikten sonra CHP başkanlığı, CHP Genel Başkanlığından çekileceğini varsayıyordu. Benim tahminim Ekrem İmamoğlu ve onun yakın çevresi, yakın çalışma arkadaşları da bu olasılıktan hareket ediyorlardı. O yüzden hazırlıklarını buna göre yaptılar. Yani ne yapalım, işte CHP'de bir lider değişimi olacak. Bu lider değişimi sürecinin sonucunda ben CHP'nin yeni genel başkanı olayım gibi bir yaklaşımı, bir temayülü vardı Ekrem İmamoğlu'nun. Ama bunun adını tam koyamadı ve koyamadığı gibi Kemal Kılıçdaroğlu da CHP Genel Başkanlığı'nı bırakmayacağını çok yoğun bir şekilde hissettirdi. Yani adeta despotik bir takım söylemlerle hiçbir öz eleştiri yapmadan, yani seçimi kaybetmiş ama sanki seçimi kaybetmesi çok olağan bir şeymiş, yani tekrar sıfırdan başlarız gibi başlayınca ve parti de bu adamın arkasında duruyor. Yani şimdi şöyle bakmak lazım. CHP için geçerli değil sadece. Türkiye'deki bütün siyasi partiler genel başkanın iki dudağı arasından çıkacak sözlere bakar. Neden? Çünkü kendi varlıklarını genel başkana borçlular.
Yani parti kurulları tümüyle genel başkana endekslidir. CHP'de de bu böyledir, bu diğer partilerde de böyledir. Böyle olunca parti kurullarından, parti meclislerinden, parti karar alma mekanizmalarından genel başkanın temayülü veya kararı dışında bir karara yönelmeleri beklenmiyor. Değil mi? Böyle bir tespiti yapmamız lazım. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu bu gerçekle yaşamak zorunda. Ve bu gerçeğe göre kendisini, kendi planlarını, orta vadeli ve uzun vadeli planlarını yapmak zorunda. Ben bunu anlıyorum açıkçası.
O zaman bu gerçeği gördü, bildi. Zaten biliyordu ve İmamoğlu da geri vitese takmadığı için de o da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday olmaya niyet ettiğini ifade etti. Bunu ben ifadelerinizden çıkarıyorum. Peki İmamoğlu yeniden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için eğer partisi buna onay verirse niyetli olduğunu ifade ediyor. Yeniden bir İstanbul İttifakı olabileceğini söyledi bugünkü basın toplantısında. Çünkü HDP'nin ve Kürt seçmenin oylarını alarak belediye başkanı seçildi. Şimdi son seçimde Kılıçdaroğlu'nun o Zafer Partisi ile olan İçişleri Bakanlığı'nın MİT'i falan vesaire Özdağ'ı, Ümit Özdağ'ı getirmesi anlaşması da ortaya patladıktan sonra ve HDP'nin tavrı da az çok ortaya çıktı. Kendi adaylarımızla ortaya çıkacağız diyor. Bugünkü sorularda mesela basın toplantısı HDP'yi ne yapacaksınız? Beraber HDP'nin adını ağzına almadan cevap verdi. Yeniden bir İstanbul İttifakı mümkündür dedi. Bu mümkün mü?
Şimdi Erkan Bey, bu mümkün değil. Her şeyden önce Türkiye siyasetini Türk siyaseti ve Kürt siyaseti olarak ana çizgilerle ikiye ayırmamız gerekiyor. Yani yeni konstelasyonda Türkiye'de Türk partileri var ve HDP var. HDP Türkiye siyasal sisteminden komple izole edilmiş bir parti. Dolayısıyla CHP gibi sistemin ana taşıyıcı kolonlarından bir tanesi olan bir partinin çıkıp açıkça ben HDP'yi ittifak yapacağım bir parti olarak görüyorum. Meşru bir parti olarak görüyorum. HDP yönetimlerinin alacağı karara saygı duyuyorum. Biz onlarla birlikte çalışacağız demelerini beklemek mümkün değil zannediyorum bu aşamada.
Çünkü bir tarafta da İyi Parti var.
Dolayısıyla bu
Yani şimdi HDP derse İyi Parti gidiyor.
tamam yani
İyi Parti derse HDP gelmez.
işte İyi Parti olmasa bile ideal bir dünyada İyi Parti'nin olmadığını ve İyi Parti'nin bütün oylarının CHP'ye gittiğini düşünelim. CHP yine bunu çıkıp söyleyemez. Biliyor musunuz? Böyle bir problem var. Bakın Türkiye'nin siyaseti kilitlenmiş durumda. Sadece rejimsel bir problem değil bu. Yani rejim tabii bir rejim denilen bir olay var ama bu muhalefet de rejimin parçası. Bunu söylemekten hani hep ikimizin de sizin de benim de dilimizde tüy bitti. Bu muhalefet bu şekilde hareket ettiği sürece sadece rejimin devamına hizmet ediyor. Ama biz bunu geçtik. Yani Hani bunu bıraktık artık. Dedik ki tamam, muhalefet rejimin muhalefeti olsun ama hiç değilse bir kıpırdanma olsun. Yani rejimin içerisinde bir adam değişimi, bir kadro değişimi en azından meydana gelsin ki belki tıkanıklık aşılır. Fakat bunun da olması için Kürt oylarına ihtiyaçları var. Ve Kürtler bakın en son krediyi ne zaman verdiler? Geçtiğimiz 2-3 ay önce işte seçim oldu. Kürtler komple Kemal Kılıçdaroğlu'na destek oldular. Fakat inanılmaz derecede üvey evlat muamelesi görüyorlar. Yani Kürtler ne varlıklarını kanıtlayabiliyorlar, ne özgül ağırlıkları var, ne sistem kendilerini meşru bir siyasi hareket veya bir parti olarak görüyor. Şimdi siz düşünün, siz Kürt siyasi hareketinde bir karar alıcı konumda olan bir politikacı olsaydınız, bu koşullar altında tekrar aynı hatayı tekrarlar mıydınız?
Ama bu sefer mesela İmamoğlu bunu başarabilir mi? Yani şimdi İstanbul seçimleri neticede yani bir yerel seçim bunlar. İstanbul'da da eğer gerçekten CHP'de aday olarak onu gösterirse İmamoğlu'nu. Şimdi İmamoğlu bu HDP'yi yanına çekebilmek, Kürt seçmenini yanına çekmeyi başarabilir mi? Daha önce Diyarbakır'a falan gitti vesaire.
Bakın şimdi size şöyle çok açık söyleyeyim. Ben 2015 senesinde Türkiye'den ayrılmadan önce 2015 seçimlerinde, Haziran seçimlerinde HDP'ye oy verdim. Kendimi bir HDP seçmeni olarak konumlandırıyorum. Şu anda da yani oy verilebilecek tek parti olarak HDP'yi görüyorum. Ama bu benim kişisel fikrim. Bana karşı çıkabilir insanlar falan. Ben şöyle söyleyeyim. Benim 100 tane oyum olsa İstanbul'da kullanabileceğim, yani hani bana öyle bir hak verseler, sana bir değil 100 tane oy veriyoruz deseler, bir tanesini bile bu koşullar altında Ekrem İmamoğlu veya CHP için kullanmam. 100'ünü de HDP'ye veririm. HDP seçmeni, HDP yönetimi eğer gene bir hata yapıp biz bu adamı destekleyelim dese dahi HDP seçmeni Kürtler gidip Ekrem İmamoğlu'na oy vermez. Arkadaş adam İttihat ve Terakki Partisi'nin ve Cemiyeti'nin lideri olan Enver Paşa'nın ölüm yıl dönümünde mesaj atıyor. Alparslan Türkeş'in ölüm yıl dönümünde mesaj atıyor. Yani politik bir çizgisi yok ki bu adamın. Yani Ekrem İmamoğlu dediğimiz adam klasik CHP içerisinde CHP'nin de sağında olan, yani CHP'yi zaten sol bir parti olarak göstermemiz mümkün değil ama hadi diyelim ki sol bir parti olarak bir hipotetik anlamda düşünelim. CHP'nin de en sağında olan bir adam Ekrem İmamoğlu. Ha şimdi Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanması olumlu mu olumsuz mu? Bunu düşünebiliriz. Belki bundan 4 sene önce çok iyi bir gelişmeydi bu. Çok olumluydu. Niye? Çünkü daha farklı yerlere kanalize edebileceğini Türkiye siyasetini düşünmüştük. Fakat bu oldu mu? Son 4 sene ne oldu? Ekrem İmamoğlu şehir şehir gezerek ne yaptı?
Kendi başkan yardımcılığıyla alakalı beklentiler içerisine girdi. İşte Türkiye siyasetiyle alakalı kendi ambisyonlarını ortaya koyacak bir takım çıkışlar yaptı falan. Fakat sonuç itibariyle en kritik momentumda Kemal Kılıçdaroğlu 2023 seçimlerini kaybettiğindeki en kritik momentumda çıkıp kardeşim ben bu CHP'nin genel başkan adaylığına, genel başkanlığına adayım deyip meydan okuyamadı Kemal Kılıçdaroğlu.
Ya da şunu da yani meydan okuyamadı ama şimdi mesela geçmişte Tayyip Erdoğan'ın Erbakan'ın partisinden ayrılma süreci var arkadaşlarıyla birlikte. Yeni bir parti kurdu.
Evet.
Biz dedik ki kardeşim biz o parti, biz milli görüş gömleğini çıkarıyoruz dedi. Yeni bir parti kurdu ve başardı ve tuttu. O dönem tuttu. Şimdi burada böyle bir örnek geçmişteki birebir benzer, benzemeyen tarafları nedir? Yani şu aşamada İmamoğlu yeni bir parti kurarak yoluna devam etmesi bir ümit olabilir mi? İmamoğlu'nun şahsıyla da alakalı bir soru tabii aynı zamanda.
Şimdi bu soruyu cevaplamadan önce öncelikle İmamoğlu'nun böyle bir hedefi olduğuna inanmıyorum ben. Yani ben yeni bir parti kurayım, CHP'den ayrılayım. Ya çünkü bunu yapacak olsa önce savaşır, önce CHP'de genel başkan olabilmesi için reel bir ihtimal vardı yani. Bakın Kılıçdaroğlu seçimi kaybettikten sonra momentum, yani Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kaybettiği gece Ekrem İmamoğlu çıkıp bu iş böyle gitmez artık, ben adayım demediği sürece şimdi gidip yeni parti kursa ne olur? Bakın bir de şunu söyleyeyim ben size. Çok enteresan tespitte bulunacağım. Refah Partisi veya ona benzer ekolden olan bir partiye benzemez. Yani Refah Partisi, bakın Milli Çalışma Partisi, işte efendim Milli Selamet Partisi, Refah Partisi falan diye gider bunların, bu milli görüşçülerin partileri. Partileri bitmez bunların. Yani biri kapanır, öbürü kurulur. Bu böyle devam eder. Bakın CHP geleneği böyle değil. Bakın CHP 1980 askeri darbesinden sonra kapatıldı. Sosyal Demokrat Halkçı Parti uzun bir süre bu işi götürdü. Hatırlayacaksınız. SODEP'le falan birleşerek. Fakat sonrasında ne oldu? Tekrar CHP'ye geri döndüler. Çünkü CHP'nin bir kemikleşmiş ideolojisi var. Kemalizm, altı ok, bunları benimsemiş bir yaklaşım. Şimdi CHP'den ayrılıp İmamoğlu meydan okusa, ki dediğim gibi bu ihtimal bence çok düşük ama farz edelim ki böyle bir girişim yaptı.
Hı hı.
%1'in Yani %1 oy tamamlasın. Yani %1'e yaklaşamaz bile de %1 alsın.
Hı hı.
Ben canlı yayında doçentlik diplomamı, <laughs> doçentlik belgemiz var Türkiye'den aldığımız. <laughs> Onu canlı yayında yakacağım.
Tamam.
Canlı yayında yapacağız.
<laughs> Peki o zaman
Ya %1, bakın %1 diyorum ha. Yani %10 demiyorum, yanlış anlaşılmasın. %1.
Hı
Çünkü CHP'yi kapatmaya sevk edecek bir süreci başlatması lazım. Yani ben CHP'ye alternatifim deyip çıkacak. Yani bunu yapabilecek, bunu anca Ecevit karizmasında olan bir adam DSP ile yaptı bunu ki DSP kurulduğunda chp yoktu, SP vardı. Yani meşruiyet zemini vardı DSP'nin kurulabilmesi için. Çünkü chp yoktu. Ve dolayısıyla Ecevit eğer chp olmuş olsaydı muhtemelen DSP'yi ben kuruyorum diye de yola çıkmazdı yani 1980 darbesinden sonra.
hı. Evet. O zaman meselenin bam teli noktasına gelelim. Yani ben bugün İmamoğlu'nu izleyince hani İmamoğlu hani katılıyorum.
Gelin.
Yani bir ideolojisi yok, bir pozisyonu yok, bir duruşu yok. İşte web sitesi üzerinden gelen tekliflere göre şekil alacağını ifade ediyor. Ya sen bir şey koyarsın, vatandaş senin peşine gelir. Yani değişiklik diyor, dönüşüm diyor, yenilik diyor, ne olduğunu söylemiyor, metne dökemiyor vesaire vesaire. Şimdi pek fazla da ümit değildi ama hani az da olsa hani ben bugün izledim yani baştan sona izledim. İzleyince içim daraldı. Yok dedim, yok ümit bir şey yok yani. Yok. Şimdi yeni bir parti kursa ne olur da sordum. Şimdi herkes birbirine şunu soruyor. Ya siyaset, muhalefette siyaset bitmiş. Muhalefet bitik ya. Hiçbir ümit emaresi göstermiyor. Yani ölü. Yani tekrar suni teneffüs yapıp dirilme ihtimali de gözükmüyor. Peki Türkiye adına bir çıkış yolu yok mu? Türkiye Erdoğan'a mahkum mu?
Şimdi Erkan Bey, siyasette karşınızda bir otoriter rejim varsa siz bu rejimi değiştirmek istiyorsanız bu rejimi değiştirmek için bir retorik ortaya koyarsınız. Yani sözlü olarak bakın taş atıp kolunuz yorulmayacak yani. Sadece itiraz ettiğiniz noktaların altını çizeceksiniz. Diyeceksiniz ki mesela yargı siyasetin köpeği olmuş arkadaş. Biz bunu değiştireceğiz. Diyeceksiniz ki mesela anayasayı rafa kaldırmışlar. Anayasa rafa kaldırılmış durumda. Anayasayı tekrar işler hale getireceğiz. Diyeceksiniz ki mesela AB reformlarının tam tersi yöne gidiyor Türkiye. Biz AB reformlarını tekrar başlatacağız. Dersiniz ki mesela Kürtlerle çözüm sürecini bitirdiler bunlar. Şahinler başa geçti. Kürtlerin şehirlerini bombaladılar, mahallelerini bombaladılar. Biz bu politikaya evet demiyoruz, biz karşı çıkıyoruz. Biz tekrar Kürtlerle çözüm sürecini başlatacağız. Ya bir şeyler söylersin. Dersin ki yüzlerce gazeteci hapishaneye atılmış 15 Temmuz'dan sonra ve bu yüzlerce gazetecinin sayısı, rakamı Çin'deki gazetecilerin, Çin'de hapse atılmış gazetecilerin sayısından daha yüksek.
Biz bu durumu Türkiye'ye yakıştırmıyoruz. Fikir suçlarını komple serbest bırakacağız. Ya dersin ki 2 milyondan fazla insan kriminalize edilmiş, terörist olarak damgalanmış ve işlemden geçirilmiş. İçişleri Bakanlığı'nın resmi sayılarına göre, rakamlarına göre. Dersin ki bu böyle bir şeyi biz kabul etmiyoruz. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin yani Cumhuriyet idealleriyle uyumlu halde olan bir politikası olamaz. Karşı çıkacağın bir ton şey var. Tek bir tanesine, bu söylediklerimin tek bir tanesine karşı çıkıp tek bir tanesini biz bunu vaat ediyoruz diyebildiler mi Erkan Bey? Ya bu böyle değişmez.
Şimdi bunları söyleyen hiçbir parti yok şu anda. Yok.
Tamam o zaman muhalefet yok, adını koyacağız. Bakın siyaset bilimcileri de gazeteciler de kıvırıyorlar.
O zaman Türkiye adına,
Kıvırıyoruz biz. Yani bu bak sizi ben hariç tutarak söylüyorum. Beni ve sizi. Biz bu programlarda gerçekleri haykırıyoruz insanlara. Ya bakın şurada ben şu ekran karşısında söylemediysem son 3-4 senedir en az 50 kere söylemişimdir. Türkiye'de muhalefet yok yani. Yok muhalefet. Bakın muhalefet varmış gibi yapıyorlar.
o zaman ümit de mi yok? Ümit de mi yok? Yani Türkiye'nin bir çıkış yolu yok mu?
Ümit vardır. Bakın ümit her zaman vardır. Nefes aldığın sürece ümit vardır. Ümit ayrı bir kategori. Ümitle alakalı bir durum yok.
O zaman mevcut aktörlerle bu emare.
Emare var mı? Yani ümit var. Benim ümidim var. Mesela ben size ümidimi söyleyeyim. İnsaniyet yaptığı hatalardan birçok şey öğrenecek. Kadınlarla erkekler komple eşit hale gelecek. Dünya daha yeşil bir gezegen olacak. Küresel ısınma problemlerini çözecek. Ümit var. Benim bir sürü ümidim var. Fakat emareler ışığında ihtimal yüksek mi diye soracak olursanız bu söylediğim hiçbir şey için ihtimal yüksek değil. Çok düşük ihtimaller. Neden? Çünkü ben emarelere bakarım. Yani gelişim süreçlerini takip etmek lazım. Türkiye'deki gelişim sürecine bakıyoruz. Çıkıp aydın insanlar, yani geçen Twitter'da bir şey paylaştım. Bir sürü insan itiraz etti. Diyorum ki bakın Türkiye'deki temel problem aydınların kemikli, omurgalı olmayışı. Yani aydın yok Türkiye'de. Aydın, entelektüel yok. Entelektüel, aydın adam mesela Tuna Bekleviç var, tamam mı? Çok düzgün bir insan. Ben onu bir aydın olarak görüyorum. Niye? Çünkü adam çıkıyor diyor ki yani aydın olmak için illa profesör olmanıza, gazeteci olmanıza, yazar olmanıza falan gerek yok. Adam çıkıyor diyor ki ben Kürtlerin kendi kaderini tayin hakkına sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum diyor. Türkler olarak, yani Türkler Kürtlerin kendi kaderini tayin hakkına sahip çıkmalıdır diyor. Ya biz bu cümleleri hiç duymuyoruz ki Türkiye'de. Ya bir tek adam, Ahmet Altan dışında bana bir sürü isim saymışlar. İşte İlber Ortaylı var hocam, Oktay Sinanoğlu var bilmiyorum. Ya bunların hiçbir tanesi entelektüel, hiçbir tanesi aydın değil. Bunlar devletin adamları. Yani devleti yüceleştiren, devleti tanrılaştıran, bunun dışına çıkmamız lazım. Muhalefet dediğiniz şeyin bu rejime itiraz etmesi lazım.
Peki
Sadece Erdoğan'a değil, sadece milli görüşe, Erdoğan'a veya laiklikten uzaklaşılan politikalara, tabii ki bunlar da çok önemli ama çok daha prensiple hareket etmemiz gereken noktalar var.
şimdi hocam, şimdi siz yani uzmanlığınız siyaset bilimi, bunun profesörüsünüz. Ve şimdi diyorum ki ben de size Bir çıkış yolu var mı?
Estağfurullah.
Şimdi mevcut siyasi aktörlerle, bakın muhalefetteki aktörlere baktığımızda bana ümit vermiyor.
Var.
Çünkü hiçbiri bu temel rejimsel bir çıkışları yok. Yani biz daha iyi yaparızı kendilerine çizilen rejimin çizmiş olduğu çerçevenin içerisinde bir şeyler yapma niyetindeler.
Evet.
Ümit vermiyor.
Evet.
O zaman şu dönem tam da yeni bir parti ve bu söylemlerle çıkma zamanı mı?
Tabii ki. Ya şu an gerçek anlamda bir muhalefet çıksa, evet kabul ediyorum, iğneyle kuyu kazmaktır. Yani çok uzun süreçli bir mücadele gerektiriyor. Yani bu böyle hani biz çıktık, bir tane kahraman birisi çıktı. Bu kahraman birkaç ayda muhalefeti büyük bir çığ gibi büyütür ve rejimi allak bullak eder, dağıtır. Yerine de demokratik, insan haklarına saygılı bir hukuk devleti kurar. Böyle bir ihtimal yok. Yani kimse gelmeyecek, öyle gökten zembille inecek birisi yok.
Ama bu bir tıkanıklık, bir sıkışmışlık var. Yani bu sıkışmışlık, bir tıkanıklık, bir enerjiyi, toplumdan bir enerjiyi alıp o yelkenleri
Toplumda bu talep, ben size bir şey sorayım. Siz toplumda bir talep görüyor musunuz?
yani yurt dışında görebildiğim kadarıyla öyle bir talep, yani daha fazla demokrasi olsun, daha fazla hukuk olsun ve herkese olsun deme noktasında insanlar az.
Yani. Ve bu yurt dışı, bakın yurt dışındakilerin çoğu rejimle başı belaya girmiş yurt dışında olan insanlar.
Yani yurt dışından Türkiye'ye baktığımda yani,
Tabii ki dolayısıyla yandıkları için tabii yani ben de aynı şekilde, biz aynı konumdayız. Şeyler var yani yurt dışındaki gazetecilerin, yazarların, akademisyenlerin durumu biraz farklı. Çünkü onlar zaten rejimden muzdarip durumdalar. Ben şunu soruyorum. Türkiye'de halk bazında böyle bir demokrasi, insan hakları, hukuk talebi var mı? Ben bunu görmüyorum. Bakın çok net söylüyorum size. Sihirbaz getirseniz Türkiye'nin başına, yani gerçekten böyle sihir gücü olan bir adamı getirseniz o da bu toplumu değiştiremez. Toplumdan talep gelmesi lazım. Toplumda talep olduktan sonra bakın şunu söyleyeyim size. Mesela Güney Afrika Cumhuriyeti'nde Nelson Mandela'nın yapmış olduğu mücadele gibi bir mücadele verilmesi gerekiyor. Ama bunu yapabilmek için sadece bir Nelson Mandela yoktu. Nelson Mandela'nın arkasında milyonlar vardı. O milyonlar zaten Nelson Mandela'nın dile getirdiği talepleri talep olarak dile getiriyorlardı.
evet.
Bizim toplumda böyle bir şey yok. Ya bakın Kürtler arasında bile basireti bağlanmış insanları çıkıp Selahattin Demirtaş'a sahip çıkamıyorlar. Niye yapamıyorlar bunu? Çünkü HDP'yi de böldüler. Rejim çok güzel hareket ediyor. Yani kendi istediği HDP'yi oluşturdu. Sen küçük işlere bak, böyle Türkiye Partisi olmakmış bilmem neymiş, bunlarla ilgilenmeyin siz noktasına getirdi HDP'yi.
Ya HDP'de o noktaya gelmesin canım.
Çünkü
Hep rejim yaptı, rejim yaptı. Ya yaptırtma kardeşim, yaptırtma.
işte ama bakın bu malzeme bu, Anadolu'daki malzeme bu, yapamıyorsunuz yani başka türlü gitmiyor bu iş. Şimdi mesela ben size şunu söyleyeyim, ütopik bir şey. Şimdi ben mesela çıksam desem ki ben Türkiye'yi kurtaracağım. Rejime alternatif bir parti kuralım, örgütlenelim. Ben bu partinin liderliğine adayım desem. Yani farz-ı misal söylüyorum. Böyle bir hedefim hiçbir zaman hayatta olmaz da. Yani kesinlikle ama farz edelim ki oldu. Ya ben çıksam herkes ilk önce muhalefet etmeye başlar. Der ki kardeşim buna ne gerek var? Zaten sen kimsin? Senin söylediğin fikirler çok marjinal falan. Yani daha fikir doğma aşamasındayken boğulur. Ya boğarlar, gırtlağına sarılır, boğarlar o fikri. Dolayısıyla insanların çıkması mümkün değil. Kim çıkabilir? Bakın mesela Ahmet Altan gibi bir adam çıkabilir. Diyebilir ki kardeşim ben kendi çevremdeki demokrat insanları örgütleyerek yeni bir parti yapılanmasına giriyorum. Ama bu da bir ses getirmez. Toplumda talep yok. Marjinal kalır. Biliyorsunuz yani daha önceden 1990 ile 2023 arası olan dönemde defalarca buna benzer ilerici partiler kuruldu. Çok güzel partiler, sosyal demokrat partiler, solcu partiler, yeşilci partiler. Bunların hiçbir tanesinin mayası tutmadı. Tutmamasının sebebi bakın, göle maya çalmak çünkü. Göle maya çalamazsın. Yoğurt yapamazsın. Süt lazım. Toplum farklı bir noktada. Toplumun böyle bir derdi yok. Toplum bu rejimi de benimsemiş durumda. Bakın bu toplum 1982 Anayasasına %90 oranında destek olmuş toplumdur. Ben hatırlıyorum ya, babam dedi ki eve geldi 1980 Anayasası'nın referandumu yapıldığı zaman 1982 Anayasası'nın ben hayır oyu kullandım dedi. Babaannemle dedem neredeyse aforoz ediyorlardı babamı. Yani sen nasıl hayır dersin işte bak böyle böyle problem. Ya kardeşim yok işte dik duracak adam yok. Böyle birkaç kişi var Don Kişotluk yapabilecek. O birkaç kişi boğulur bu Türkiye toplumunda. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu çok umutsuz bir mesaj. Bakın bazen umutsuz mesaj umudu doğurur. Yani olan durumu söylememiz lazım. Teşhisi koymamız lazım. Biz sürekli pışpışlıyoruz. Pışpışlayarak bu toplum bir yere gelmiyor. Gerçekleri yüzüne vurmanız lazım. Ben antipati yarışmasına aday olmak için Türk üstünlükçülükten, Türk üstünlükçü ideoloji üzerine inşa edilmiş kimlikten falan dem vurmuyorum. Yani bunları söylememin sebebi gömleğin ilk düğmesi iliklenmiş, yanlış iliklenmiş. O ilk düğmeye kadar gömleği açmanız lazım. Açamadığımız sürece muhalefet doğmaz. Bakın bazen gerekli olan şeyleri yerine zamanına bakmaksızın doğru şeyleri konuşmak gerekiyor. Çünkü bazen siz doğru şeyleri konuşursunuz, o doğru şeyler 10 yıl sonra veya 100 yıl sonra değerlendirilir.
Evet.
Yani ben şunu söyleyeyim, net tespit yapacağım. Bakın Türkiye siyasetiyle ilgilenen yerli ve yabancı uzmanlar da dahil olmak üzere Hiçbir tanesi var olan duruma net teşhisi koymuyorlar. Kardeşim muhalefet yok diyeceksiniz. Muhalefet varmış gibi yaptığınız sürece bu rejimin yelkenlerine rüzgar oluyorsunuz. Yok çünkü muhalefet ya. Yok. Yani olmayan bir şeye varmış gibi hareket ettiğiniz zaman Türkiye kurtulmayacak. Olmayan şeyin olmadığını söylemeniz ve bunu halka izah etmeniz ve neden olması gerektiğini, niçin var olması gerektiğini de izah etmeniz gerekiyor bu halka. Ben böyle düşünüyorum.
Evet. Önce vatandaşın talep etmesi gerekiyor. Arkasında belki de örgütlenmesi gerekiyor. Belki daha sonra da bu işin belki partileşme sürecine geçmesi gerekiyor. Ama temel çıkış noktası bu. Talep edecek. Talep edecek.
Kesinlikle.
Üzerinde ona göre de partiler şekillenecek. Peki programın sonuna geldik Efe Hocam. Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere Erkam Bey.